Merhaba arkadaşlar, Ömer Oyun Peşinde de bir videoda daha beraberiz. Ben Ömer. Arkadaşlar e, bugün ne yapıyoruz? E, bugün size e, arkadaşlar bir şey söyleyeyim. E, bayağıdır e, video çekmedim. E, biliyorum. Hmm, sınavlar çok oldu. E, okulun da ilk dönemi bitecek yakında. E, bu yüzden e, sınavlar arttı. Çok bilgisayara giremedim. Ee, işte ben bugün sizlere Steam'de arkadaş nasıl eklenir ee, onu göstereceğim. Ee, şimdi Steam'de arkadaş eklemeniz için bir tane paralı oyununuz olması lazım. Benim Counter Strike Global Offensive var. C S G O. Ee, bunun videosunu da çekeceğim. Ee, Ee, arkadaşlar şimdi geçelim konumuza. Ee, bir tane paralı oyununuzun olması lazım. Diyelim var. Nasıl ekliyoruz? Burada arkadaş listesi diyorsunuz. Arkadaş ekle diyorsunuz. Bir de e, kişiler diyorsunuz buradan. Adını yazıyorsunuz. Yunus Emre'ninkini yazayım. Evet, Yunus Emre'ninki bu. Ee, benimki de bu. Benim de e, böyle bulabilirsiniz şu. Ee, e, işte böyle e, arkadaşlar e, bir de e, bizim grubumuz var. Hmm, ben kurdum. Daha yeni kurdum. Hmm, adı Ömer Oyun Peşinde. Ee, bir arkadaşım var. O kadar. Ee, başka e, siz de gelirseniz memnun olurum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.